Şaban ayındayız. Şaban ayının kadri kıymeti tarif edilemez. Peygamber Efendimiz bu ayda çok ibadet yapmış, çok oruç tutmuş, çok zikir yapmış, çok Allah'tan istiğfar talep etmiş. Onun için Peygamber Efendimiz bunları yaparken bize örnek olmak için yapıyor. Ümmetine örneklik teşkil etsin diye yapıyor. Demek ki biz de bu mübarek ayda, Şaban ayında zikri arttıracağız. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelime-i tevhidini her gün hiç olmazsa en az 100 defa çekmemiz lazım. En az günde 100 defa. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelime-i tevhid zikri. Bu ayda mutlaka buna gayret edelim. Ve günde en az 100 defa estağfurullah çekelim. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. 100 defa estağfurullah. 100 defa la ilahe illallah Muhammedun Resulullah çekerek bu ayı değerlendirmeye gayret edelim inşallah. Peygamber Efendimiz orucu çoğaltmış bu ayda. Ramazan haricinde Peygamber Efendimiz hiç 30 gün oruç tutmamış. Yani bir ayı komple tutmamış Peygamber Efendimiz Ramazan haricinde. Ne yapmış? Pazartesi, Perşembe. Pazartesi, Perşembe tutarak en az 8 gün tutmuş. Ama bu Şaban ayında Peygamber Efendimiz daha da arttırmış nafile orucunu. En çok Ramazan'dan sonra oruç tuttuğu ay Peygamber Efendimizin bu ay. Neden? Tabi Ashab-ı Kiram da merak-ı mucib olmuşlar. Peygamber Efendimizin hareketlerini her ay gözlüyorlar. Onu örnek alacaklar ya. Sebebini de merak ediyorlar tabi. Soruyorlar Peygamber Efendimiz'e. Üsame bin Zeyd. Ya Resulallah diyor. Siz diyor bu ayda, Şaban ayında diğer aylara nazaran daha fazla oruç tutmaya başladınız. Bunun sebebi nedir? Deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, ey Üsame diyor, Cenab-ı Allah bu ayda yıllık amellerimiz geçen sene Şaban ayından bu Şaban'a kadar tam bir sene ne kadar amel ettiysek amel defterlerimiz, bir senelik amel defterlerimiz melekler tarafından zapt edildi, yazıldı. Bu ayda senelik ibadetlerimiz Allah'a arz ediliyor. Ya demek ki bu ayda bir sene yaptığımız ibadetler iyileriyle, iyiliklerimiz de aynı şekilde hayırlarımız ve şerlerimiz. Bir taraf, sağ taraf iyiliklerimizi yazıyor melek, sol tarafta şerlerimizi yazıyor. İşte hayır ve şerler bu ayda, senelik hayır ve şerler bu ayda Allah'a arz ediliyor. İstiyorum ki Amellerimiz Allah'a arz olunurken oruçlu olayım. Şimdi mesela oruç tutan bir insan düşünün bu ayda. Mesela Berat Gecesi geliyor şimdi, önümüzde ne var? Yarın akşam, cumartesi akşamı Berat Gecesi değil mi? Berat Gecesi'nin orucuna zaman pazar günü. Pazar günü oruçlu olursak, Berat Gecesi'ni cumartesi akşamı yarın gece ihya edelim inşallah. Ertesi günde pazar günü oruçlu olursak, melekler tam pazar günü diyelim ki amellerimizi, senelik amellerimizi Allah'a arz ediyorlar. Ya Rabbi diyorlar ki falanca kulun bir senelik ameli işte bu. Amellerimiz Allah'a arz olunurken, Allah'a sunulurken o anda biz ne haldeyiz? Pazar günü oruçluyuz değil mi? Cenab-ı Allah tuttuğumuz o orucun yüzü hürmetine belki der ki meleklerine, bu kuluma bir senelik amellerini oruçlu yazın. Diyebilir mi? İsterse der. Yani Cenab-ı Allah sanki o bir senelik amellerimizi oruç tutarken yapmış gibi bize sevap yazabilir. Peygamber Efendimiz bizi uyandırıyor. Resulullah amel yaparken, estağfurullah çekerken çok mu günahı vardı da Peygamber Efendimiz estağfurullah çekiyor? Hayır. Peygamber Efendimiz neden Allah'tan özür diliyor? Ümmeti Muhammed'e örneklik olsun diye. Bakın benim günahım olmadığı halde ben Allah'a kulluk bir borcu olarak, şükran olarak Cenab-ı Allah'tan özür dilerken, ey ümmetim sizler günahkarsınız, sizlerin daha fazla estağfurullah özür dilemesi gerek demek istiyor Peygamber Efendimiz. Onun için muhterem kardeşlerim, mutlaka üzerine basa basa söylüyorum, pazar gününü, bu pazarı mutlaka ama mutlaka oruçlu geçirmeye gayret edelim. Eğer pazar günü oruçlu olursak inşallah Şaban ayının orucunu tutmuşuz demektir. Yani Şaban ayında bize sorulursa yarın ahirette, ey falanca sen Şaban ayında oruç tuttun mu? Tuttum. Ne zaman? Berat günü. Tamam. Sana bir ay sevap yazılır denir yani inşallah. Ama bir insan peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'sı Şaban ayını böyle dolu dolu geçirirken bizler eğer bir gün olsun oruç tutamazsak Şaban ayından bize ayıp olur. Bize yazık olur yani. Ha, bunu üçe çıkarırsak Aliyyül Ala olur. Şaban ayında bir değil de üçe çıkarırsak Aliyyül Ala olur. Ama en azından En azından hiç olmazsa bir gün mutlaka oruçlu olalım Şaban ayından. Bu da en güzel gün ne zaman? Berat gecesinin günü olan pazar günü inşallah. Allah-u Teala şimdiden bizlere kolaylıklar ihsan eylesin inşallah. Oruçlarımızı tutabilmeyi, tevhidleri arttırabilmeyi, zikirlerimizi ve istiğfarlarımızı arttırabilmeyi Cenab-ı Allah nasip. Bakın Şaban ayı çok çok değerli, çok kıymetli bir ay. Recep öyleydi. Recep'ten istifade eden etti. İstifade edenlere ne mutlu. Ama Recep'ten istifade edemediysek hiç olmazsa Şaban'dan istifade etmemiz lazım. Şaban'dan da istifade edemezsek gene Cenab-ı Allah bize acıyor, merhamet ediyor. Hiç olmazsa Ramazan'ı değerlendirin diyor. Ama elimizde şimdi imkan ve fırsat varken sağlığımız yerinde, sıhhatimiz yerinde, vaktimiz müsait. Pazar günü bir de hafta sonu yani hiç kimse, herkes evinde, işinde gücünde olanlar da vardır mutlaka ama ekseriyetimiz evinde yani pazar günü. Rahat rahat uyuyabiliriz yani. Hocam uyuyarak oruç tutulur mu? Yani gerekirse tutulur. Evet. Çünkü Peygamber Efendimiz diyor ki "Es-saimu fi ibadetin ve in kana ala firashihi." Oruçlu diyor, velev ki yatağında uyusa bile ibadet halindedir diyor. Karışmayın diyor ona. Yani uyusa bile diyor, uykusu da ona ibadet yazılır diyor. Kaçar mı yani şimdi? Öğlene kadar uyuyoruz zaten. Ne kaldı geriye? 6 saat, 7 saat. Evde televizyon karşısına geçiyorsun zaten. Onun da nasıl geçtiğini anlamıyorsun 6-7 saat. Aman ha! Oruç tutarken televizyon seyretmeyelim. Yani alacağımız sevap gider. Uyuyalım, bak söylüyorum, uyuyalım ama televizyon seyretmeyelim. Muhterem kardeşlerim, yarın gece Berat Gecesi'ni ihya edeceğiz hep beraber inşallah. Allah-u Teala hepimize sağlık, sıhhat versin, vakit versin. Şunu ifade etmek durumundayım. Cenab-ı Allah Berat Gecesi umumi af ilan ediyor. Zaten adı üzerinde Berat. Neyin beraatı? Cehennemden beraat veriyor Allah-u Teala. Cehennemden azat ediyor kullarını. Berat Gecesi, yarın gece. Ama kimi? Herkes mi cehennemden azat oluyor? Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde La yanzurullahu fiha ila müşrikin ve ila müşahinin ve la ila müşahinin. Burada bir parantez açıyor Peygamber Efendimiz. Herkes değil. İstisnası var. Keşke öyle olsaydı. Hepimiz, Allah hepimizi affetseydi. Ama Cenab-ı Allah'ın çok kızdığı, Cenab-ı Allah'ın çok kızdığı, hiç hoşlanmadığı kötü bir iş var. Kötü bir amel var. Bu kötü ameli işleyenleri Allah-u Teala affetmiyor. Ta ki ondan vazgeçinceye kadar. Acaba hangi amel bu?
Hangi amel biliyor musunuz muhterem kardeşlerim? En başa bunu koymuş Peygamber Efendimiz. Aslında bundan sonra birkaç tane daha amel var ama en kötüsünü en başa almış Peygamber Efendimiz. Müşahin olanlar diyor. Müşahin. Arapça müşahin. Türkçesi ne demek? Birbirine küsen Müslümanlar. Küs olanlar. Allah Allah. Ya bu çok çok basit bir şeydi bu. Nereden çıktı şimdi bu? Hepimiz küsüz zaten birbirimize yani. Biz bunu hiç büyük bir günah zannetmiyorduk. Hadi yani bunun zinası var, içkisi var, kumarı var, adam öldürmesi var vesaire. Bu nereden çıktı şimdi? Bunu ilk başa koydu Peygamber Efendimiz. Allah Allah. Muhterem kardeşlerim, yarın Cenab-ı Allah'ın umumi affına mazhar olmak istiyorsak, eğer küstüğümüz bir Müslüman kardeşimiz varsa mutlaka bugünden tövbesini yapacağız. Ya Rabbi diyeceğiz, ben artık sana söz veriyorum, tövbe ediyorum. Falancayı küsmüştüm ama şimdi ben onu affediyorum. Ben onunla küs değilim diye içimizden bunu niyetimize almamız lazım. Niyetimize bunu bu şekilde almamız lazım ki yarın akşam umumi affa mazhar olalım. Peygamber Efendimiz Berat gecesi sabaha kadar secde yapmış. Anlı secdede, anlı secdede, anlı secdede yalvarıyor. Ya Rabbi ümmetimi bu gece affeyle diye. Yarın gece için. Bak ne kadar değerli bir gece. Affet, affet, affet. Artık Cebrail Aleyhisselam Cenab-ı Allah tarafından vazifelendiriliyor. Git diyor Muhammed'ime müjdeyi ver. Muhammed'ime müjdeyi ver. Cebrail Aleyhisselam geliyor. İrfa ra'sek ya Muhammed. Başını kaldır secdeden ya Muhammed. Kendini bu kadar paralamana, nefsine bu kadar eziyet etmene gerek yok. Allah sana müjdeyi verdi. Tuba limen raka'a ve limen secede ve limen da'a ve limen lizakirin ve limen beka min haşyetillah. Bu gece rükû edenlere müjdeler olsun. Bu gece secde edenlere müjdeler olsun. Bu gece elini açıp da tövbe edenlere müjdeler olsun. Bu gece la ilahe illallah Muhammedun Resulullah zikrini çoğaltanlara müjdeler olsun. Ama bu müjdeye nail olabilmemiz için en başta ne şart var? Kalbimizde hiçbir Müslümana kin, nefret, küsme olmayacak muhterem kardeşlerim. Bu acayip. La yehillu li müslimin en yehcura ehahu fevka salaseti eyyam. Resulullah ne buyurdu? 3 günden fazla bir Müslüman bir Müslümana küs duramaz.
Helal değil diyor yani. Yani ne demek? La yahillu haramdır demek yani. 3 günden fazla bir Müslümanın bir Müslümana küs durması haramdır diyor Peygamber Efendimiz. Duramazsın. Ne yapacağım yani? Onunla can ciğer sarma, kuzu sarması mı olalım yani şimdi? Adamla bir türlü yıldızın barışmıyor. En asgarisi muhterem kardeşlerim, en asgarisi bir Müslümana küsmemenin en asgarisi nedir biliyor musunuz? 5 şeydir. Hakkul müslimi alel müslimi hamsun. Müslümanın Müslümana 5 şeyde hakkı vardır. Bu haklarda birbirimizin hakkına riayet etmek zorundayız. Küsmemek demek bu demek. İlla gidip 24 saat kol kola gezeceksin demek değil. Beraber oturup yiyip içeceksin demek değil. Ama şu 5 şeye riayet etmek zorundayız. Nedir o? Raddüs selam. Selam verdiği zaman selamını alacaksın. Merhaba Ahmet Efendi, merhaba Mehmet Efendi. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam kardeşim, merhaba. Yani yüzünü ekşitmeyeceksin, somurtmayacaksın Müslüman kardeşin sana laf attığı zaman. Eğer diyor Peygamber Efendimiz bir Müslüman özür dilerse Müslüman kardeşinden, sana geldi özür diliyor. Geldi sana özür diliyor, affet diyor beni kardeş yani bir hata işledim diyor yani. Efendilik yaptı, geldi özür diledi. Sen de eğer özrünü kabul etmezsen, kibirlik yaparsan diyor Peygamber Efendimiz, öyle insanlar var. Gelme kardeşim, yüzünü görmek istemiyorum. Benden özür dileme. Böyle diyen, bu nedir? Bu kibir alametidir. Niye özür dileyeni affetmeyeceksin? Cenab-ı Allah elini açan, Ya Rabbi Allahümme afirli, Allahümme afirli, Allahümme afirli diyen, elini açan her kulunu affederken sen Allah'tan daha mı büyüksün? Nasıl affetmiyorsun? Neden affetmiyorsun? Hocam bana çok büyük ayıp etti, çok büyük günah işledi, çok büyük hatası var. Ya Cenab-ı Allah'a en büyük günah Allah'a işleniyor. En büyük günahlar Allah'a işleniyor. Adam zina yapıyor, kumar oynuyor, adam öldürüyor, faiz yiyor, içki içiyor. Cenab-ı Allah komple bu büyük günahları hepsini affederken olabilir sana karşı da birisi belki çok büyük bir hata işlemiştir ama senin Allah'ın bu af sıfatından, Cenab-ı Allah'ın bu hoşgörüsünden, Allah'ın bu ahlakından senin nasibin olmayacak mı? Yarın Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkacağız değil mi? Ya Rabbi beni affet. Hepimiz günahkarız. Cenab-ı Allah'tan af dileyeceğiz. Sen daha dünyadayken Müslüman kardeşin gelip de senden özür diledi de sen affetmedin. Yarın seni Allah nasıl affetsin? Neden affetsin? Affedeni Allah affeder. Affedeni, merhametli olanı Allah da merhamet edip affeder. Ama bir insan merhametsiz, gaddar, Böyle insanları Allah da affetmez. Onun için Peygamber Efendimiz diyor ki bir Müslüman kardeşiniz gelip de sizden özür dilerse mutlaka affedin. Affetmezseniz daha Allah'ın huzuruna çıkmadan benim huzuruma gelince yarın Havz-ı Kevser'ime geleceksiniz. Kabirden dirilmişsiniz. Hepiniz susuzsunuz. Ciğerleriniz yanıyor. O Havz-ı Kevser bana niye verildi? Sizin o susuzluğunuzu dindirmek için bana verildi. Daha cennete girinceye kadar çok zaman geçecek. O zaman esnasında işte ümmeti Muhammed'in susuzluğu Havz-ı Kevser'den dindirilecek. Ama Müslüman kardeşini affetmeyen benim havzıma hiç gelmesin diyor Peygamber Efendimiz. Hiç gelmesin. Yani iş bir kere buradan, film buradan kopuyor yani. Daha iş buradan başlıyor yani. Müslüman, Müslüman, namaz kılan Müslümanlar. Hepimiz namaz kılıyoruz. Elhamdülillah, Allah ayırmasın sonuna kadar. Turadul a'malu fi kulli isneyni ve hamis. Ameller diyor pazartesi, perşembe Allah'a arz ediliyor. Haftalık kıldığımız namazlar pazartesi gecesi ve perşembe gecesi Allah'a arz ediliyor haftalık amellerimiz. Yıllık amellerimiz de muhterem kardeşlerim bu ayda, sohbetimin başında söyledim. Bir yıllık ameller de bu ayda Allah'a arz ediliyor. Ama haftalık ameller pazartesi, perşembe Allah'a arz ediliyor. Resulullah diyor ki Allah diyor o haftalık kıldığımız namazları kabul etmez. Kiminkini kabul etmez diyor biliyor musunuz? Birbirine küs olan Müslümanların diyor Allah diyor haftalık amellerini kabul etmez. Kıldıkları namazları kabul etmez. Ta ki barışıncaya kadar. Barışmadan ölürsek ne olur demek ki? Demek ki ya namazlarımız askıda yani. Askıda. Ne olduğu belli değil yani. Yani bir insan bu kadar amel işleyecek, mesai harcayacağız namaza ama namaz kılan bir Müslümanın kalbinde başka bir Müslümana karşı küslük var. Nefret var, kin var, haset var. Cenab-ı Allah bunu kabul etmiyor. 5 şey dedim kardeşlerim. 5 şeyi mutlaka hakkımızı birbirimize ödemek zorundayız. Yani Müslümanın Müslümana asgari adab-ı muaşereti budur. 5 şeyde mutlaka birbirimizin hakkına riayet edeceğiz. O zaman bu bizim birbirimize küs olmadığımızın göstergesidir. Selam verdiği zaman selamını alacağız. Yüzümüzü ekşitmeyeceğiz. Bize laf attığı zaman merhaba kardeşim merhaba. Güler yüz göstereceğiz. Hastalandığı zaman bir geçmiş olsun diyeceksin. Adam hastalanmış, iyi be gebersin gitsin. Böyle demeyeceksin. Allah'ım ya Rabbi küstüm ama affettim onu. Sen de onu affet. Allah şifasını versin. En azından içinden diyeceksin. Duyduğun zaman.
Cenazesi olursa cenazesine katılacaksın. Katılı vaktin varsa, müsaitsen cenazesine katılacaksın. Yani katılamıyorsan gene arkasından Allah rahmet, gebersin gitsin cehennemin dibine kadar demeyeceksin. Ve icabetü daveti, eğer o küstüğün arkadaşın seni davet ederse yemeğe veya bir toplantısı oldu değil mi? Evinde bir ziyafet verdi veya camide bir mevlüt okuttu. Yani bir şeye seni davet ettiği zaman kibarca ya davetini müsait değilim kardeşim kusura bakma, eğer imkanım olsaydı gelmek isterdim ama vaktim yok diyerek nazik bir şekilde çevirirsin. Veyahut da tamam kardeşim ne demek? Senin sevincin bizim sevincimiz diyerek onun davetine katılacaksın diyor Peygamber Efendimiz. Beşinci olarak da muhterem kardeşlerim, son olarak Müslümanın Müslümana hakkı ve teşmitul adıs izâ hamide. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Hapşırdığı zaman bir Müslüman ne der? Elhamdülillah der değil mi? Müslüman hapşırdığı zaman elhamdülillah demesi sünnettir. Bu Cenab-ı Allah'tan gelen bir refleks. Elhamdülillah diyecek Müslüman. Sen de onun hapşırdığını duyduğun zaman, elhamdülillah dediğini duyduğun zaman sen de ona karşılık vereceksin. Yerhamukallah diyeceksin. Allah sana merhamet etsin diyeceksin. Bu nedir? Bu da adab-ı muaşerettir yani. Bu kadar. Bunun haricinde illa gidip adamla beraber 24 saat oturacaksın, yiyeceksin, içeceksin, gezeceksin, tozacaksın demek değildir. Ama asgarisi, küsmemenin asgarisi bu beş şarta riayet ederek yarın akşam Allah'ın affına inşallah mazhar olalım. Allah yarın akşam küsleri affetmiyor. Cehennemden beraat vermiyor. Yarın beraat alacak olanlar, birbirine küsmeyen Müslümanlar, Allah umumi af ilan ediyor. Cenab-ı Allah cümlemize nasip eylesin inşallah. Gecemizi ihya edebilmeyi nasip eylesin. Son olarak tekrar hatırlatıyorum. Pazar günü Berat gecesinin günüdür. Pazar günü de mutlaka ama mutlaka oruçlu olma gayret edelim muhterem kardeşlerim. Bu sayede Ramazan'ı, Şaban ayını ihya etmiş, faziletine nail olmuş oluruz. Allah Teala cümlemizi, Cumamızı mübarek eylesin. Berat gecesinde de affolunanlar zümresine cümlemizi ilhak eylesin. Lillahi.